Al. Hiç kapatmıyor. Ekranı
Tamam tamam.
Bırak telefonu.
Bir dakika abi. Merhaba. Evet. Burada.
Bilirsin diyorum, şu ekranı şöyle tutacaksın yani. Heh. Kimi aldın Burhan? Kolombiyalıyım ben.
Şu an e, kamptayız. Maçlar bitti.
Olimpiyat Temmuz, Ağustos'un sonu, Ağustos'un başı bir
Jöjjön valaki! Find your partner!
Yavaş yürü lan, yavaş, bir yerde kal ya. Ne dönüp duruyor adam, izleyenler bunaldı ya.
Nem böyle kisebb. Find your partner! Várj, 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 nyugi, nyugi. Még van még pihenő. thirty seconds!
Ee, turnuva bir İspanya'da var diye biliyorum. Ondan sonra zaten olimpiyatlar.
Geri, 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 geri.
Ute, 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 ute. მარცხენა იდამე რა თქმა უნდა.
Şu an Macaristan Kutup, e, Tata Olimpik Merkez'deyiz. on on beş ülkenin katıldığı ortak bir kamp. Daha çok olimpiyat vizesi alanların bulunduğu bir kamp. Duyuluyor. Duyuluyor.
Dur dur dur.
İzlemede tıklanma rekorları kırıyor lan.
Oğlum arada şunlara söylesene.
Veriyorum.
Söyle.
Cevap veriyorum abi.
Ver ver.
Ses çıkıyor, alıyor, kayıt alıyor.
İşte bu ya.
Kaç saniye abi? Bir dakika mı tutuyor?
otuz saniye diye biliyorum. Evet, e, biraz geç. Yani profesyonel anlamda gelişebilmen için sekiz dokuz yaşında başlaman gerekiyor.
Macarna yap macarna ya. Hadi.
Ama sağlık için yapılabilir tabii ki de. İyi bir yerde antrenman verecek kişi antrenörün nezaretinde e, sağlık için yapılabilir yine. Şu an e, kuvvet antrenmanlarımız yok. Daha çok minder antrenmanlarımız var. İlerleyen zamanlarda olduğu takdirde tabii ki de paylaşılabilir. Macaristan Tata Olimpiyat Merkezi.
Güreş hızlı olabilirsin, ayağa giremiyorsan koordinasyon meselesidir. Teknikte koordinasyon ve rotasyon açılarını oluşturamadığın zaman teknik ilerleyemez.
Van még, van még, gyerünk!
Rıza başka bir antrenman, özel bir antrenman yapılıyor Rıza'ya şu an. Koordinasyon nasıl düzeltilebilir? Senin e, başındaki antrenör e, sana uygun bir çalışma programı yapıp bu çalışma programı doğrultusunda tekniğin e, kendi yapısına göre çalışılma sistemiyle oluşur. Yani tekniğin anatomik olarak çalışıldığı takdirde düzelme meydana gelir. Ve sürekli çok tekrar yapılması gerekiyor bir teknikte profesyonelleşmek için. Benim adım Hakan Başar, takımın masörüyüm.
Change partner!
God.
Ez az ember.
Hava vuruyor değil mi?
Next! Two minutes! Only standing! Nem bírta?
Evet, Enes Başar. Rıza sakat değil. Rıza kendine özel e, teknikler için antrenman, özel antrenman yapılıyor şu an. Evet, olimpiyat takımı belli. Takımımız belli. Ama e, takımımız belli ama şu an benim açıklamam uygun olur mu bilemiyorum. Şu an, şu anlık belli.
Şimdi Nihat'cığım tekniği güzel yapabilirsin ama maç güreş esnasında bu tekniğe uygun e, pozisyonu meydana getirmen gerekiyor, üretmen gerekiyor. Tekniği yapabilmen için o pozisyonu e, uyarlaman gerekiyor. Yoksa teknik durduk yere oluşmuyor. O pozisyonu, o açıyı oluşturup e, tekniğe girmek gerekiyor. Mesela şu an gördüğümüz gibi bak arayışı, arayış peşinde Kübalı. Tekniği yapabilmesi için pozisyon arıyor. Bunun gibi düşün. Nazmi Hoca e, Rıza ile şampiyonla antrenman yapıyorlar. Bireysel özel antrenman. Evet, Lopez de burada antrenmanda. Evet. Görüyorsunuz burada Kübalı ile Gürcü sporcunun mücadelesi. Birbirine verdiği mücadele.
One minute standing.
Ekranı bir eğdin ya. Taşaklarını göstereceksin ya. Ali kimle yapıyorsun?
Evet Macaristan. Bir maçta kalp hızı kaça çıkar? Ee, şöyle bir durum var. Ee, nabız olarak kişiden kişiye, performanstan performansa değişir. Sporcudan sporcuya değişiyor. Ama yani yüz doksan iki yüzleri gördükleri açıklayabilirim. Belki iki yüzü de çıkabilir. Ee, nabız olayı çok farklıdır. Kişiden kişiye değiştiği için kilodan kiloya, hazırlık sürecindeki hazır, e, sporcunun müsabık dönemine hazırlanma sürecine de bağlı. E, nabız olayı çok farklıdır ama yüz doksan iki yüzlere çıkabiliyor. Evet, Rıza burada bireysel özel antrenman yapıyor şu an kendisi. Hı? Evet, e, tebrik ederim. Şampiyon olduğun için. Sporcu için aslında bireysel sporcularda iki yüz nabız, e, tabii dediğimiz gibi bazı e, sağlık taramalarından geçtikten sonra, sonra e, genetik faktörlerde bir problem yoksa e, iki yüz nabız bireysel ve performans sporlarında e, o kadar tehlikeli değil. Tehlikeli, yani daha çok yükseğe çıkan nabızlar da olduğuna şahit oldum. Tabii bu kişinin dediğim gibi sporcuların hazırlık sürecindeki e, performansları önemli. Takipleri önemli. Kontrol altında olduğu için nabız iki yüz sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Rica ederim. Yani bu bireysel sporlarda, yani bireysel ve performans sporlarında e, her zaman için e, bilim, teknoloji, e, programlar, antrenman, ağırlık, teknik programları koordineli bir şekilde yapılması gerekiyor. Güreş profesyonellik isteyen bir spor. Dayanıklık, teknik, mücadele isteyen bir spor.
Tovább, tovább, tovább! Még, még, még!
Relax, relax.
Még!
Kafa dayama Alperen.
Finish!
Hani bu Alperenlik değil, bazı sporcular da var. Türkiye şampiyonalarına girmiyor. Girmemeleri sebebi ee, bazı e, alınan kararlardan dolayı, yani bizlik bir problem değil.
Hadi beş dakika. Ali. Ali beş dakika.
Kişisel bir durum değildir bu. Bazı sporcular için yapılan bir durumdur. Yıllardır da yapılmıştır yani. Kişisel bir problem yok. Yani kişiye özgü bir şey değildir bu. Ya Rusya şimdi tabii ki dağıldı yani. Rusya şimdi birçok ülkenin adına güreşebiliyor. Bir, bir nebze bu onlar için daha farklı oldu. Daha önce bir adam girebiliyordu. Şimdi bir kiloda on adam başka ülke adına güreşebiliyor yani. Diğer ülkelerin e, sporcularına biraz e, kötü durum oldu. Evet, e, Rıza abiniz şu an özel bireysel antrenman yapıyor Nazmi Hoca ile beraber. Evet.
Herkese selamlar.
Cenk İldem Hoca. Nasıl geçti antrenman?
Harika antrenman oldu. kırk beş dakika. Non-stop.
Ya. Evet.
Aslanlar bugün son antrenmanını yaptı. Şimdi birazdan biraz ağırlık yapacağız. Haftayı bitireceğiz. Yarın bayram. Hepimizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bak bak yiğitleri bir göster.
Sayın takipçiler.
Ali Cengiz orada. Ali Paşam.
Herkesi, bütün izleyenlere eee, Kurban Bayramı mübarek olsun. Güzel, sağlıklı bir bayramlar dileriz.
Bak şu Hong Konglu da şey iyi ha. Honduras. Enes Başar geliyor.
Tabii. Evet.
Aslan gibi antrenman yaptı maşallah. Burhan'a bak maşallah. Antrenman bitti, hala enerjik.
Full time.
Full time.
Power time.
Alperen'i bugün biraz yorgun gördük. O da normal. Hepsi ondan büyük.
Tabii canım.
Burada bir
Evet. Burada bir Lopez.
adam dört olimpiyat şampiyonu bak. Burhan gaza bastı.
Evet. Nitro'yu çalıştırdı.
Enes ağırlığa geçecek misin sen de?
Evet.
Biraz ağırlık yapalım.
Antrenman bitti şimdi. Son ee, dakikalar. Sonra ek çalışma olursa olur.
Hadi selam söyle kapatalım hadi.
Saygıdeğer izleyicilerimiz,
Kapat.
iyi bayramlar dileriz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Evet, şu an sadece Greco-Romen sporcular var. Bayan sporcular da başka salonda çalışıyor onlar. Onlar da ayrı kamptalar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ağırlığı çekebilir miyiz? Eğer ee, şey olduğu takdirde tabii ki de yardımcı olmaya çalışırız. Efendim Berat'ım. Sonlandırsana, bilmiyorum. Kapatmayı bilmiyorum.
Çarpıya bas. Selam söyle.
Tekrardan herkese selamlar. İyi bayramlar.